Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda ilk uzun videom olacak. İzmir Menderes Ataköy mahallesinde Montoro Farm çiftliğinde etçi, limuzin, Şarole, Angus, Blonde ineklerimiz. Bu şekilde doğumhane de göstereyim. Etçi ırklar buzağları annesinin karnından çıktığı anda 6 ay kadar yanlarında kalıyor. 6 ay annelerinden süt emiyorlar. 6 ay sonra biz bu buzağları dişi ve erkek olarak ayırıyoruz. Bu şekilde. Red Angus ve Blonde Angus, Red Angus, Kırmızı Angus. Buzağlar bu şekilde 6 ay kadar anneleriyle birlikte kalıyorlar. 6 ay annelerine süt emiyorlar. Kızım. Kızım. Bir ay kadar ayrı doğumhane bölümlerinde bu şekilde tutarak bir ay sonra doğumhaneden buzağlarıyla birlikte bu gördüğünüz serbest padoklara yavrularla birlikte atıyoruz. Burada 5 ay kadar burada kalıyor yavrularıyla birlikte. Sonra dişi ve erkek ayrımı yapıyoruz biz burada. Kızlar. Kızlar. Evet, Blonde. Angus. Görüyorsunuz. Yanında bir Red Angus.